Ekopazar gerçekleştirdiği yatırımlarla ülke ekonomisine katkı sağlayan Türk girişimcilerin başarı öyküleriyle devam ediyor.
Şimdi kameralarımızı Kütahya Tavşanlı'ya çeviriyoruz. Kooperatifçilikteki başarılı çalışmalarının ardından inşaat sektöründe yap-sat tarzı projeleriyle Tavşanlı'nın çehresini değiştiren Atomik İnşaat'a konuk oluyoruz.
iki bin iki senesinde emekli oldum ben. Emekli olduktan sonra e, Atomik İnşaat şirketini kurduk. Yani inşaat şirketini kurmaya karar verdik. Ve Atomik ismini de ben fizik öğretmeni olduğumdan atomdan esinlenerek, çağrışım yaparak Atomik İnşaat Dekorasyon şirketini kurduk. Ve iki bin ikiden bu yana e, inşaat yapmaya devam ediyoruz. Halkımızın güvenini kazandık. İnanın ki şu anda e, talep de çok, bize sağ olsun da bize talep çok. E, ve inşaat yapmaya devam ediyoruz.
Mustafa Avcı, deprem değil, binalar öldürür düşüncesiyle konutlarında kaliteye önem verdiklerini söylüyor.
bin dokuz yüz doksan dokuz Ağustos'unda ailemle beraber biz Yalova'daydık ve depremi yaşadık. Ve bu depremde e, depremi, depremin insanı öldürdüğü değil, yapının insanları öldürdüğüne kanaat getirdim. Ve biz bu şekilde yapılarımızı yaparken daha çok kaliteye önem veriyoruz. Özellikle temel, temel, temele çok önem veriyoruz. Belki bilirsiniz Tavşan'da radye temeli genellikle ben atarım. Tavşan'da benden başka biraz zor bilemiyorum ama radye temeli ben atıyorum. Çünkü radye temel çok sağlam bir temeldir. Özellikle kullandığımız demir de çok önemli. Eskiden zaten nervürlü demir kullanılmazdı. Düz demir kullanılırdı. bin dokuz yüz doksan dokuz Yalova Marmara depreminden sonra e, halkımız uyandı. Daha doğrusu e, yasa değişti.
Yasa değil.
Nervürlü demir kullanma zorunluluğu getirildi ve nervürlü demir kullanıyoruz şu anda. Özellikle deprem şeylerin var, kolonlarının, deprem kolonlarının çok önemi var. Özellikle e, asansörlerin bir iki perdesi mutlaka eskiden sadece tuğla örülürdü. Şu anda dört etrafı betondur şu anda. Ve binayı ayakta tutan asansör perdesidir. O çok önemli. Ona çok dikkat ediyoruz. Esasında beton yirmi bir günde filizlenir. Fakat tabi beklemiyorlar. Bazen çift kalıp kullanıyorlar. O şekilde oluyor ama bence beton ne kadar sulanırsa o kadar mukavemeti artar. Ona özellikle dikkat ediyoruz biz. Önce bir e, yapabil yani konut yapacağım yerlerin tespitini yapıyoruz. Tabii arsa sahipleri genelde burada arsalar hisselidir. Bazen bir arsada on hisse vardır. Her hissede belki on kişi vardır. Bunları önce bir çözüyoruz bakın. Şu anda elimde Bir iki yer var, belki yirmi tane hisse var. Her hissede belki on kişi var. Şu anda yüz kişinin hissesi var. Belki iki aydır toparlamaya çalışıyoruz. Onları çözüyoruz. Sağ olsun bize güveniyorlar. Bazen para karşılığı, bazen daire karşılığı anlaşıyoruz ve ruhsatını çıkarıyoruz, inşaatına baş, inşaata başlamadan önce mutlaka altyapısını yapıyoruz. Önce elektriğini ve suyunu alıyoruz. Zaten zorunludur biz. Ondan sonra e, temele başlıyoruz. Şimdi zaten altı tane mühendisin imzası gerekiyor. Eskiden bir tane mühendisin imzası gerekiyordu. Bir tane bir iş, statik bir proje çiziyordu. Başka bir şey. Şimdi altı tane mühendis. Bir kere harfiyat, ön, ön bir harfiyat yapıyoruz. Ön harfiyattan sonra tekrar bir zemin iyileştirme yapıyoruz. Yani mucurla veyahut da başka bir şeyle, köykeyle falan dolgu yapıyoruz. Zemin iyileştirmesi yapıyoruz. Ondan sonra gri betonu atıyoruz. Gri betondan sonra bizim harita mühendisimiz gelir. E, ölçümleri yapar, kazıkları çakar. Ondan sonra demir döşeme, kalıplar yapar. Demir döşemeye başlar. Demir döşemedikten tekrar harita mühendisi gelir. Tekrar ölçer. Hani binada büyüme var mı yok mu? Bahçeye taşınmış mı taşınmış. Bazen inanın ki beş santimin hesabını soruyorlar bize. Ondan sonra demir yapı denetim geliyor. Demirleri inceliyor. Demirlerin tabii projeye uygun olup olmadığını, eğer eksik varsa tekrar şey yapıyor. Ondan sonra beton sınıf, beton, ben beton şeyin adını vermeyeyim artık. Anlaş, santralla anlaşıyoruz. Zaten önceden biz e, fiyatı anlaşıyoruz. C yirmi beş ise C yirmi beş, C otuz ise C otuz, zemine göre tabii. Zemine göre. Geliyor arkadaşlar, betonu atıyorlar ve inşaata böyle devam ediyoruz. Valla bugüne kadar e, altı yüz elli kişi ev sahibi yaptım.